Sigma erkek gibi nasıl düşünülür? Bağımsızların zihniyeti. Erkekler, yaşadığımız dünya dikkat dağıtıcılar, fikirler ve beklentilerle dolu. Ama kalabalıkların arasında toplumsal normlar ya da beklentiler tarafından yönlendirilmeyen özel bir erkek tipi var. Sigma erkek. O, alfa gibi bir lider değil, beta gibi takipçi de değil. Kendi yolundan giden, bağımsız düşünen bir adam. Bu videoda nasıl sigma erkek gibi düşünebileceğini ve hareket edebileceğini öğreneceksin. Antik değerlerden ve Spartalılar ile Yunan filozoflarının öğretilerinden ilham alarak bağımsız ruhun özüne ineceğiz. Sigma erkek nedir? Sigma erkek, bağımsız erkeğin bir arketipidir. Başkalarını hakimiyeti altına almaya çalışmaz. Başkalarının da kendisini yönetmesine izin vermez. Değeri, özerkliğinde, iç gücünde ve sosyal oyunun dışında var olabilme kapasitesinde yatar. Bir sigma erkeğin özellikleri: öz yeterlilik. Sigma erkek kendisiyle barışıktır. Değerini bilmek için başkalarının sürekli onayına ihtiyaç duymaz. Bağımsız düşünme, kararlarını toplumsal beklentilere göre değil, mantık, prensipler ve iç pusula temelinde verir. Sessiz liderlik, yüksek sesle ya da baskınlıkla değil, eylemler ve sonuçlarla liderlik eder. Alfa ile farkı. Alfa statü ve tanınma peşindeyken sigma alkışa ve onaya ihtiyaç duymadan yaşar. Gücü dışarıdan değil, içeriden gelir. Sigma erkeğin zihniyeti. Sigma erkeğin zihniyeti disipline, bağımsızlığa ve kendi değerlerini derinlemesine kavramaya dayanır. Öz gelişimi öncele. Sigma erkek daima öğrenendir. Kendini geliştirmek için sürekli fırsat arar, fiziksel, zihinsel ya da duygusal olarak. Gerçek gücün içten geldiğini ve büyümenin anahtarının öz disiplin olduğunu bilir. Stratejik düşün, savaşta Spartalılar gibi sigma erkek uzun vadeli stratejilerle düşünür. Enerjisini kısa vadeli dramalara ya da gereksiz çatışmalara harcamaz. Bunun yerine önceden plan yapar, net hedefler koyar ve kararlılıkla hareket eder. Duygusal kontrolü koru. Sigma erkek duygularıyla sürüklenmez. Duyguların faydalı olduğunu bilir ama yalnızca kontrol altındayken, stresli anlarda bile sakin kalabilme becerisi onu diğerlerinden ayırır. Otonom ol. Bağımsızlık sigma zihniyetinin kalbidir. Sorunları çözmek için başkalarının yardımını beklemek yerine kendi beceri ve kaynaklarına dayanır. Sigma erkek gibi düşünmek için pratik adımlar. Sigma zihniyetine hayran olmak yetmez. Onu aktif olarak yaşamalısın. Bu mentaliteyi hayatına entegre etmek için somut adımlar. Öz disiplini geliştir. Disiplin her tür bağımsızlığın temelidir. Erken kalkmak, her gün antrenman yapmak ve zamanını etkin kullanmak gibi küçük ama tutarlı alışkanlıklarla başla.
Bu küçük zaferler uzun vadede büyük bir güç inşa eder. Hayır demeyi öğren. Sigma, erkek zamanının ve enerjisinin değerli olduğunu bilir. Sınırlar koy ve hedeflerinle örtüşmeyen talepleri reddetmeyi öğren. Eleştirel düşünmeyi besle, her şeyi sorgula, kendini de. Sigma erkek, fikirleri ya da bilgileri körü körüne kabul etmez. Kanıt arar, mantıklı düşünür ve kendi fikrini oluşturur. Kendine yatırım yap. Eğitim, fitness ya da yeni beceriler aracılığıyla kendini geliştirmek için kaynak ayır. Kendine yaptığın her yatırımın daha fazla bağımsızlığa atılmış bir adım olduğunu kabul et. Dikkat dağıtıcıları azalt. Sigma erkek odaklanmanın belirleyici olduğunu bilir. Sosyal medyanın, gereksiz sohbetlerin ve diğer vakit yiyenlerin etkisini azalt. Enerjini esas olana yönlendir. Sigma zihniyetinin antik kökleri. Sigma erkeğin düşünme biçimi yeni değil. Antik çağlardan beri var olan prensiplere dayanır. Spartalılar ve Aristoteles ile Marcus Aurelius gibi filozoflar bu ilkelerle yaşadılar. Spartalı disiplin. Spartalılar demir gibi disiplinleri ve öz yeterlilik odaklarıyla tanınıyordu. Her savaşçı tek başına savaşmaya da hazırdı, toplulukla da ayakta kalabiliyordu. Bağımsızlık ile birlikte çalışabilme dengesini kurmak sigma erkeğin öz niteliklerindendir. Stoacı felsefe. Stoacılar gerçek özgürlüğün kendi düşünce ve duygularını kontrol etmekten geldiğini öğretti. Dış olayların etkisine kapılmamayı, içsel bir huzur bulmayı vurguladılar. Aristoteles'in erdemleri. Aristoteles, cesaret, bilgelik ve ölçülülük gibi erdemleri iyi bir yaşamın anahtarı olarak tanımladı. Bu nitelikler sigma, erkek gibi yaşamak isteyen herkes için zamansız ilkelerdir. Zorluklar ve nasıl aşılacakları. Bağımsız düşüncenin yolu engellerden arınmış değildir. Karşılaşabileceğin bazı zorluklar ve onları aşma yolları. Toplumsal baskı. Pek çok insan sigma zihniyetini anlamaz ve seni hazır kalıplara sıkıştırmaya çalışır. Sarsılmaz ol ve kendine şunu hatırlat. Hesap vermek zorunda olduğun tek kişi sensin. Yalnızlık. Bağımsızlık zaman zaman yalnız hissettirebilir. Ancak sigma, erkek yalnızlığı yük değil, öz yansıma ve gelişim fırsatı olarak görür. İçsel şüpheler, en güçlü erkeklerin bile tereddüt anları olur. Bu anları yolunu sorgulamak ve doğru rotada olduğundan emin olmak için kullan. Sigma düşünmenin faydaları. Sigma erkek gibi düşünmenin avantajları sayısızdır. En önemlilerinden bazıları iç özgürlük. Artık başkalarının fikrine bağımlı değilsin.
Bu özgürlük, hayatını kendi tasarımına göre kurma gücü verir. Saygı ve takdir, kendi yolundan gidenlere insanlar saygı duyar. Bunu aktif olarak aramasan bile bağımsızlığın sayesinde saygı kazanırsın. Yalnızlıkta güç. Sigma erkek asla yapayalnız değildir. Çünkü kendisinin en iyi yoldaşıdır. Bu içsel güç her zorluğun üstesinden gelme kapasitesini verir. Hayatta netlik, eleştirel düşünme ve duygusal kontrol sayesinde hedeflerin ve değerlerin konusunda netlik kazanırsın. Dikkat dağınıklıklarıyla dolu bir dünyada bu netlik paha biçilemez. Erkekler, sigma erkeğin zihniyeti gerçek bağımsızlığa ve iç güce giden güçlü bir yoldur. Disiplin, özgüven ve akıntıya karşı yüzme cesareti gerektirir. Ama ödülleri buna değer, iç özgürlük, saygı ve netlikle örülü bir yaşam. Şimdi bu prensipleri hayatında uygulama zamanı. Küçük adımlarla başla ve hayatının nasıl değiştiğini izle. Olman gereken adama dönüş. Gerçek bir savaşçı asla durmaz. Büyür, öğrenir, güçlenir. Zihnini keskinleştirmeye, disiplinini ustalaştırmaya ve maskülen gücünü serbest bırakmaya hazırsan bu kanala abone ol ve gelişime hazır diğer erkeklerle bu videoyu paylaş. Antik çağın savaşçı ve filozoflarının dersleriyle büyüklüğe yürüyen bir kardeşliğin parçası ol. Şimdi abone ol. Gerçek erkekliğe ve güce giden yolda hiçbir adımı kaçırma. Sadece izleyici değil, hareketin parçası ol. Güç, onur, disiplin. Hayatın zirvelerini birlikte fethedeceğiz. Burada yumuşaklık yok, bahane yok. Sadece gelişim, disiplin ve netlik var. Zihnini keskinleştir. Bedenine hükmet. Duruşunla saygı uyandır. Hayatına yön ver ve o adam ol. Herkesin değil, kendinin saygısını kazanan adam. Kanala abone ol çünkü bu sadece bir kanal değil, bir yolculuk. Gerçek erkekliğe, güce ve özgüvene giden yol. Güç, onur, disiplin.